Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün aklımızdaki kişinin bize karşı gerçek hisleri neler, bunlara bakacağız. Ve iki ayrı deste oluşturmayı planlıyorum. Birinci destemiz florit taşı, diğer destemiz de pembe kuvars olacak. Ben hemen destelerimi oluşturmaya başlıyorum. Sonra da okumumuza başlayalım. Hadi bakalım, gerçek hisleri neler? Bunlar çok oldu ya.
Aa, kart beni bırakmak istemedi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Oh, canlarım başlayabiliriz artık. Florit'ten başlayalım. Pembe kuvarsımızı köşeye alalım. Bakalım gerçek hisleri nelermiş bu desteği seçen arkadaşlarım için. Şöyle bir başlayalım. Oo, gerçek hisleri demiştik. Direkt aşk kartını bu destede bulduk. Ama biraz şey böyle sanki açılamayan bir aşk gibi. Canlarım ben buradaki kişinin, yani aklınızdaki kişinin şöyle bir durumda olduğunu düşünüyorum. Kalemim şuradaymış. Şöyle bir durumda olduğunu düşünüyorum. Kendini açamamış. Yani evet, bir şeyler hissettiğini biliyor ve bunun büyük bir sevgi ve aşk olduğunu da söylüyor. Ama sandık kartıyla birlikte bu sevgisini, bu aşkını size karşı ya hiç gösterememiş ya da hiçbir zaman dile getirememiş. Yani burada size karşı hiç açılmamış bir insandan da bahsedebiliriz bazılarınız için. Ama bunun gerçekten de, yani bu hissettiği şeyin gerçekten de bir aşk olduğunu söylüyor bu kişi. Ve aslında size anlatamadığı için de şu an çok üzgün. Oo, hüzünlü falan yani, böyle çok şey depresif geldi bana gerçekten. Devamında ne olduğuna bakacağız aslında geneline ama şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman aslında gerçek hislerini var, bir aşk var, bir sevgi var ama bunu açıklayamadığı için de mutsuz olan bir kadın ya da erkek var karşımızda. Evet, aklımızdaki kişinin genel durumu şu anda bu şekilde ve aslında şu an düşündüğü şey de şu. Yani hislerini de anlatamıyor ya, böyle bir sıkışıp kalmış enerjide. Acaba diyor ki düşünüyor ve acaba diyor ki yani kendimi açmış olsaydım acaba mutlu olabilir miydik? Ya da kendimi anlatmış olsaydım, yani farklı sürekli bir senaryo uyduruyor kendinde. Söylesem nasıl olurdu, söylemesem nasıl olurdu? Bazılarınızın belki hiç ilişkisi olmadı, bazılarınızın vardı ama dediğim gibi ya bunu göstermedi ya da dile getiremedi. Yani bir şekilde içinde kalmış bir sevgi var. Bu sevgiyi yansıtamamış bir şekilde. O yüzden de şu an bunun biraz sanki bence bir tık bir pişmanlığını yaşıyor gibi bu kişi. Şu an enerjisinde bakıyoruz buraya. Ve dediğim gibi söyleyemediği için içinde aslında çok birikmiş. Yani böyle bir dökülebilse neler anlatacak neler. Aynı benim gibi böyle benim de ağzım dilim <laughs> birbirine girmese ben de size neler anlatacağım ama bu kişi de aynen öyle. Ve aslında Bir çıkış yolu arıyor şu anda da. Yani kendimi nasıl anlatabilirim, nasıl söyleyebilirim? Sürekli bir düşünce içerisinde, sürekli. Yani öyle yapsaydım nasıl olurdu, geçmişte böyle yapsaydım nasıl olurdu, şu an düzeltebilir miyim? Şu an bir yol arıyorum ama bulabilecek miyim? Ya da kendimi ifade edip anlatabilecek miyim? Ya da bu sevgiyi nasıl gösterebilirim? Ben her zaman diyorum ya size, bazıları bilmiyor. Yani tamam, seviyor, o şeyi hissedebiliyor, o sevgiyi ama bunu göstermekte, bu sevgiyi vermekte sorun yaşayabiliyorlar. O yüzden belki de bu kişi de böyle biri. Devam edelim, bunları bir şu karşımıza alalım şöyle. Düşünen kadın enerjisi dursun. Ama burada direkt zaten yani bir aşk olduğunu söylemişti. Bu benim hoşuma gitti. Bir olumlu intiba bıraktı bende. Hadi bakalım. Korkuyor, korkak. Evet yani işte. <laughs> Ay bizim kolektifin enerjisi buraya mı çıktı acaba bilmiyorum. Yani evet, evet. Canlarım, az önce dediğim gibi bu aşk kartıyla birlikte bir hissi varmış ama belki de bu içindeki sevgiyi, aşkı göstermemek için, bundan korktuğu için ilişki formuna döndürmemiş olabilir aranızdaki şeyi. Yani bunu nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum ama korkularından, o zaman şöyle korkularından başlayalım, tamam bir toparlayalım. Korkularından birisi kendini zayıf hissetmesi. Evet ve az önce demiştim ya, herhalde sevgiyi vermeyi bilmiyor. Evet, yine burada aslında para dörtlüsüyle birlikte sevgisi de var, ilgisi de var bakın, ama kendine saklıyor. Bunu sadece kendi biliyor. Dışarıya vermiyor bunu, size yansıtmıyor, göstermiyor. Ya az önce dediğimin aynısı. İletişim olarak kendinde eksiklik görüyor. Bir adım atmakta, bir şeylere başlamakta kendinde eksiklik görüyor. Sizin fazla özgüvenli ve altı dolu bir şekilde tabii ki fazla özgüvenli, maddi manevi olarak işte güçlü görüyor. Kendini bu yüzden de alçakta görüyor. Yani aslında şey, bizim az önce dedim ya, kolektifimizdeki enerji çıkmış burada. Diğer destede nasıl bir şey var bilmiyorum. Acaba tek deste mi yapsaydık onu da bilmiyorum ama dediğim gibi korkuları var. O yüzden de aslında bütün bunları düşünerek bu korkularıyla birlikte belki de bu korkulara şey bile dahil olabilir. Yani ben bu kişiyle çok ilerlemeyeyim. Bu kişi beni bırakabilir. Yani benim ona uygun olmadığımı görüp ya da bizim birbirimize denk olmadığımızı görüp bu kişi beni bırakabilir. Ya da terk edilme gibi bir korkusu vardır. Sizi güçlü gördüğü için ve kendi zayıf olduğu için ve bunu da bildiği için. Ay ne kadar çok için için. <laughs> İşte bu zayıflığını da bildiğinden dolayı, aynen öyle diyelim. Bildiğinden dolayı böyle sanki o bitireceğine ben bitireyim. Ya da o beni terk edeceğine ben terk edeyim. Ya da işte bir ilişki yaşayacağımıza daha yüzeysel, daha tutkusal bir şey yaşayalım. Ya da sadece flörtte kalsın ya da tamam bir ilişkimiz varsa da bunu öteye taşımayalım gibi bir durumu olmuş olabilir.
Tamamen korkularının çalıştığını söylüyoruz. Ve size karşı da çok büyük adımlar atmamış bu kişi, bunu söylüyor burada. Ben korktuğumdan dolayı ona büyük adımlar atamadım diyor. Bir geldim bir gittim diyor. Çünkü o geliş gidişlerin sebebi olarak da burada aslında şunu söylüyor. Ben ona bir adım yaklaştım ama sanki bana o adım, o bir adım duygusal olarak 10 adım gibi geldi ve beni zorladı aslında. O yüzden de ben kaçtım. Bir adım geldiysem iki adım da geri gittim korkumdan dolayı diyor. Her zaman aslında biraz şey burada ya, sanki yine burada da şey hissediyorum ben. Olabilecekken olmamış bir ilişki olabilir ya da çok güzel gidebilecekken bu insanın batırmasıyla son bulmuş bir ilişki gibi duruyor. Yani aslında bir şeylerin farkında ama yine hiçbir şey yapmıyor. Ne diyeceğiz buna? Basiretsiz diyeceğiz. Geçen bir arkadaş <laughs> yazmış yoruma, basiretsiz demeyi unutmuyorsunuz diye. Ya artık o kadar çok söylüyorum ki kelimenin anlamı kalmayacak gerçekten. Ama yine burada da aynı kişi karşımıza çıkıyor. Sürekli kendisini sizinle kıyaslıyor. Yani işte o böyle, ben böyleyim, işte o çok şu noktada işte maddiyatla ilgili ya da şöyle bir durum da olabilir. Kendisi çok para peşinde ya da iş peşinde koşmasına rağmen ya parayı tutamıyor ya da bir işte dikiş tutturamıyor olabilir. Ama sizin istikrarlı dik duruşunuz da ona aslında biraz koyuyor da olabilir. Böyle bir durum da söz konusu. Ama genel olarak bu kişinin yaptığı şey şu anda, yani şu an enerjisinde bu insan sadece şunu düşünüyor. Yine çok düşünceli ve sürekli geçmişi masaya yatıran bir hali var anın enerjisinde. Şunları söylüyor. Yani ben bu korkularımı aşsaydım karşı tarafa da kendime de adam gibi bir ilişki, adam gibi bir aşk, adam da demeyelim ona aslında da, yani çok cinsiyetçi oluyor sanki. İnsan gibi bir ilişki sunamadım, yaşayamadım, yaşatamadım. O yüzden de bir pişmanlık duyuyorum. Yani keşke buradaki gibi yapmasaydım ya. Keşke biraz gösterebilseydim. Çünkü sandık kartıyla birlikte bayağı yani derinlere gömmüş. Bunu yani size göstermiyor, söylemiyor, anlatmıyor, paylaşmıyor. Bir sır yani. Bir sır gibi. Yani keşke söyleseydin. Belki de şöyle bir durum var canlarım. Hani yani kendini bu şekilde burada anlattığımız gibi açık bir net bir şekilde itiraf etse size, dese ki ya ben işte şundan bundan korkuyorum, işte seninle ciddi bir ilişki yaşamaktan korkuyorum ya da işte senin benden ayrılmandan, kaçmandan, beni istememenden korkuyorum ya da aramızda uzaklık mesafe varsa bundan dolayı korkuyorum ya da ben böyle böyle bir insanım ama ben seni seviyorum. Bunu gösterse, bunu hissettirse belki de birlikte düzeltmeye çalışacaksınız. Şimdi bu kişi şöyle istiyor. Diyor ki ben hem sevgimi göstermeyeyim, var ama göstermeyeyim, hem kendimi anlatmayayım, hem de karşı taraf bende kalsın.
Yani <laughs> öyle de olmuyor. Sen bir yerden bir şey vereceksin ki karşı tarafta senin için mücadele edecek, öyle değil mi? Yani o yüzden de bu kişinin hatalarından biri de o aslında. Yani açık ve net bir şekilde en azından sevgisini belli etseydi siz de belki bunlara biraz müsaade edebilirdiniz ya da destek çıkabilirdiniz, yanında olabilirdiniz ama size hiçbir şey sunmayan bir insanı da beklemenin bir anlamı yok. Yani siz de haklısınız, bunu söylemeye çalışıyorum. O yüzden bu kişi evet gerçekten bir şeyler hissetmiş. Gerçekten güzel duyguları da varmış ama biraz böyle zihnindeki saçmalıklardan, sorunlardan dolayı belki de bazen şey oluyor, hani doğru insan ama doğru zaman değil. Belki de doğru insanda ama doğru bir zamanda karşınıza çıkmadı. O yüzden biraz böyle kendi kendine bozmuş gibi işi bu kişi. Ama yani dediğim gibi az önce de bir şey sunmayınca da karşı tarafın da savaşmasını gerektirebilecek hiçbir şey vermeyince de kimse kalmıyor yanında. Yine yalnız kalıyor bu kişi. Yine yalnız kalıyor. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi burada sıkıntılı bir aklımızdaki kişi var. O yüzden ama yine de bir şey almak istiyorum buraya. Nedense bilmiyorum. Yani sanki söyleyecekleri bitmemiş gibi ya da bir şeyler daha bilmemiz gerekiyormuş gibi hissediyorum ben. O yüzden şey yapmak istiyorum. Şuradan mesaj kartları alayım. Bunların devamı varmış şurada. Okey. Bir de konuşma hakkı verelim. Olur mu? Biraz konuşsun bizimle. Birkaç kart alalım. Şimdi şöyle söyleyelim. Şimdiki aklınla bize ne söylemek isterdin? Hadi bakalım. Evet. Hadi tamam, geçmişte yaptın bir hata ama şimdiki aklınla bize ne söyleyeceksin? Sadece kalbinden geçenleri ve sadece gerçek hislerini istiyoruz. Hadi bakalım. Seni aldatmadım, aldatmıyorum. Başka birisi hiçbir zaman olmadı diyor. Belki şu anda bile yoktur. Bir tane daha alalım. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Aa, şey yaptı, bayağı netleştirdi yani. <laughs> Belki şu anda bile yoktur dedim ya. Şu an bir ilişkiye hazır değilim diyor. Yani şu anda da yok ki zaten diyor. Peki son bir tane. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Valla ben az önce anlattım. <laughs> Aklımızdaki kişi. Söyledim yapman gerekeni ama sen zaten geç kalmışsın. Belki anlatırsan, ben onunla konuşuyorum şimdi. Belki şimdi anlatırsan, aşkını, sevgini şimdi gösterirsen belki de karşı taraf, beni izleyen arkadaşlarım da sana belki bir şans vermek isteyebilirler. Ama vermek zorunda da değiller. Doğru değil mi? Tamam o zaman. Bu destemiz bitti. Florit destemizi izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kuvarsa geçelim. Kuvarsta neler var? Ya gerçekten kendi kendine yazık eden bir kişi var burada ya. Hem kendine hem de size. Üzdü bu. Devam edelim. Pembe kuvarsta ne gibi mesajlarımız var? Gerçek hisleri nelermiş? Bakalım. Oo.
Çok büyük büyük duygular, büyük büyük durumlar. Ay burada da bir şey var ya. Yani burada da çok isteksiz. Aslında belki de karşı taraf bile bitirse ilişkiyi. Burada da sanki ben biraz isteksiz olduğunu düşünüyorum bırakma noktasında bu kişinin. Neden? Çünkü yıldız kartıyla birlikte, Allah'ım bu yıldız kartı da benim kaderim oldu yeminle yani. <laughs> Sürekli sürekli canlarım kader birleştirdi bizi diyor. Bu bilse de, bu kişi bilse de bilmese de burası biraz daha kadersel bir ilişki olarak görünüyor. Belki de farkında da olabilir. Arada çok yüksek bir çekim var, çok yüksek bir tutku da var diyebiliriz. Tutku, şehvet gibi bazı şeyler, hisler çok yüksek bu kişide size karşı. Ama işte buradaki sorun ne? Buradaki sorun da bu insanın net olmaması. Makas kartıyla birlikte. Yani size karşı bir netlik vermemesi. Ya da belki de size karşı gösterdiği sadece tutkularıydı. Ama burada sevgisinin de olduğundan bahsediyor. Wow. Bu hikayeyi ben biraz tahmin ediyor gibiyim ama buradan netleşecek. Şimdi benim aklıma gelen birkaç seçenek var. Onları sizle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi, evet burada yine bir ikiz alev ruh eşi bağlantısı olabilir mi? Olabilir. Burada göreceğiz, netleştireceğiz biraz sonra ama olma olasılığı var. Bu bir cepte. İkincisi de hayatındaki bazı durumlardan dolayı hayatında başka bir insan da olmuş olabilir aynı anda sizinle birlikteyken. Bu ikilem durumu o yüzden olabilir. İkinci söylemek istediğim şey buydu. Üçüncüsü de bu durumdan dolayı belki de ilişkinizi sadece tutkusal boyutta tutmaya çalışmış olma ihtimali var. Ya da hayatında başka bir insan yoksa da hayatındaki diğer sorunlardan dolayı belki de bir ilişkiye hazır olmadığına dair ipuçları veren, Allah cümleyi kuramadık ya, artıyor da artıyor kelimeler <laughs> yeminle. Yani genel olarak aslında bir ilişkiye hazır olmadığı bir dönemde olduğu için de biraz bunu yüzeysel yaşamak istemiş de olabilir. Hepinize göre bir şey söyledim. Şimdi enerji durumuna baktığımız zaman burada bir finansal sıkıntılar veriyor. Belki de ne olur bilmiyorum şeyde, klasik tarotta şu anda, ama belki de uzaklık, mesafe vardır ya da daha ciddi bir ilişkiye döndürmek istiyordur ama bakın finansal sıkıntılar geldi. Bunun için para lazım, hepimiz biliyoruz. O yüzden de maddi durumuyla ilgili belki sorunları vardı. Onları öncelik olarak almış olabilir kendine. O yüzden de Size olan sevgisini, ilgisini ya da işte aşkını göstermekle ilgili sorunlar yaşamış bu kişide. Yani aslında kendince doğru zamanı bulmaya çalışmış ama sistem affetmiyor. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Kendince olmuyor bu işler. Yani karşına çıktığı andan itibaren, eğer kaderselse zaten karşına çıktığı andan itibaren sen istediğin yere kaçmaya çalış, istediğin soruna, istediğin başka birine kaçmaya çalış. Bir şey alamazsın yani, bir sonuç alamazsın. O yüzden de bu kişi bunu yapmaya çalışmış gibi duruyor. Ben yine burada da bir şey hissettim ya. Burada da bir aşk, sevgi var gerçekten. Ama belki de şey olmuş olabilir. Hani ilişki devam ederken, ilişki varken tutkular daha ön planda olmuş olabilir. Daha yüzeysel görünen bir ilişki yaşanmış olabilir. Devam edelim bakalım. Ay, burada bir şey daha hissettirdi bana. Ya bu kişi yok ya, bu çok farklı yani, bu bayağı sorunlu bir kişi. Bu arada ben az önce diğer destede deste sonunda şey aldım, mesaj kartları almıştım. Haksızlık olmasın, size de alalım. Şöyle köşede görünür dursun bana, unutmayalım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu kişi aslında ne yapmaya çalışmış biliyor musunuz? Kendisini, aslında sizi kendisinden uzaklaştırmaya çalışmış. Çünkü bunun daha doğru olduğunu düşünmüş. Yani şey, sanki size zarar veriyor ya da vermiş de olabilir. Size zarar vereceğini ya da ileride çok daha böyle işte mutsuz olacağınızı ya da sizinle ilgili size sorunlar yaşatacağını ya da sizi mutsuz edeceğini düşünmüş olabilir. Bakın az önce demiştim ya, başka bir kişi de olabilir diye. Belki de başka biri daha vardı ve diğer kişiyi bırakamıyordu. O yüzden de sizi böyle bir iki arada bir derede ikilemlerde bırakmak istemediği için de uzaklaşmış, ayrılmış olabilir. Yani burada aslında diyor ki bir sorun, büyük bir problem yaşanacaktı. Yani çok daha mutsuz olacaktık biz ya da birbirimizi mutsuz edecektik. Ben onun mutlu olmasını sağladım. Ben onu kendimden uzaklaştırdım diyen bir durumu var. Oh. <laughs> Bura gerçekten ikiz alev olabilir. Bu kadar karmaşık. <laughs> Bu kadar karmaşık bir durumda yani ikiz alevden şüphelendim ben. İyice şüpheliyim şu an. Olabilir. Şuraya bir daha bakmak istiyorum. Dediğim gibi ya, ama buraya bir tane kart çekelim mi ya? Şey mi? Böyle üçüncü kişi enerjisinden dolayı mı diye bir tane kart çekmek istiyorum. Şuraya tam. Şu iki kadının yanına. Hadi bakalım bu durum neyle ilgili? Üçüncü kişi mi yoksa başka bir şey mi?
Wow. Şunları da yan yana alalım. Canlarım, aslında burayla ilgili şunu söyleyebiliriz. Dedim ya, bir uzaklaştırma durumu var. Bu üçüncü kişiyle ilgili, yani birçoğunuz da üçüncü kişiyle ilgili olabilir. Neden? Çünkü az önce o makas kartı çıkmıştı ya, duygu kartlarımızda makas kartı. Burada bir karar veremiyor ya da dediğim gibi bırakamadığı bir durum olabilir, bırakamadığı bir kişi olabilir. Bir şeyi bırakamadığı için sizi bırakmak durumunda kalıyor. Çünkü diyor ki yani biz bu şekilde devam edersek kopamıyoruz birbirimizden. Aramızda çok garip bir çekim var. Yani o kopmayan bir bağ var, bir şey var. O yüzden benim onu bir şekilde belki de böyle uzaklaştırmam gerekiyordu. Yani belki size şunu söylemiş olabilir. Ben diğer kadını ya da adamı seviyorum. Ya da ben başka biriyle birlikteyim. Ya da ben başkasını istiyorum. Seni istemiyorum, onu istiyorum demiş olabilir. Yani böyle bir durumu da olabilir. Çünkü o bağlantıyı kendi çapında kendi koparmaya çalışmış yani. Bildiğin böyle bir şey, böyle bir hissi var, böyle bir durumu var, böyle bir düşüncesi var bu kişinin. Ama sanki ben bunun biraz şey olduğunu düşünüyorum. Kısa süreli bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani kısa süreli derken bence diğer taraftaki o kadın ya da erkek var ya, aranızdaki üçüncü kişi diyelim aslında, kadın erkek demeyelim de karıştırmayalım iyice. Diğer üçüncü kişiyle ilgili bir bırakma durumu var ama belki de bunun için arka planda bazı çalışmalar yapıyor. Birileriyle bağlantı kuruyor, birileriyle belki de üçüncü kişiyle anlaşmaya çalışıyor. Ve özellikle maddi bir konu olabilir. Aralarında bir çıkar ilişkisi olabilir. Aralarında işte bir bağ var. Maddesel, maddi bir bağ var ve o bağı koparmaya çalışıyor. Belki de bunu finansal sıkıntılar da çıkmıştı ya. Belki dediğim gibi üçüncü kişiyle bir işi olabilir, bir ortak parası olabilir, bir ortak bir edinimi, mal edinimi olabilir, bilmiyorum nedir. Ama bundan kendini serbest bırakmaya çalışıyor aslında. Biraz daha şöyle bir durumu var aslında aklınızdaki kişinin. Biraz parayı da seviyor. Yani parasız kalmaktan da korkan bir enerjisi var bir noktada. O yüzden de şu para meselesi var diyor. Ya az önce şimdi şey bu. Aa, şimdi çok daha netleşti enerjilerde. Bakın sırası şöyleydi kartın. Şimdi eli kolu bağlı enerji, sevgi meleği ve finansal sıkıntılar. Aslında burada bize söylemek istediği şuymuş. Ya ben bu sevgimi ya da sevdiğim kadını ya da erkeği seçmek istiyorum. Ama elimi kolumu bağlayan şey para, iş, maddiyat, yani böyle bir durum da diyor olabilir bize. Oo, şimdi uyandım ben.
Tamam, yani burada üçüncü kişiyle bir çıkar ilişkisi olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Belki üçüncü kişiden haberiniz vardı, belki yoktu ama burada kesinlikle böyle bir enerji var. Ama üçüncü kişi olarak şunu söyleyeceğim. Ben size diyorum ya her zaman işte üçüncü kişi durum ya da olay her zaman işte bir yasak aşk ya da başka biriyle yaşadığı bir aşk ilişkisi olmak zorunda değil diyorum ama burada az önceki çektiğim kartlar aslında evet, üçüncü kişinin bir aşk ilişkisi olduğunu, yani işte aşk ilişkisi derken sevgilisi, karısı, bilmem nesi gibi, yani öyle düşünün siz. Ya da eşi, kocası gibi ve hala iletişimleri var aralarında, yoğun bir şekilde hem konuşuyorlar hem de bir ilişkiyi devam ettiriyorlar. Ama neden? Maddiyattan dolayı ve aklınızdaki kişi aslında maddi korkularından dolayı hala bu kişiyle birlikte ve o bağı koparamadığını, koparamayacağını bildiği için ya da belki de koparmaya korktuğu için sizi kendinden uzaklaştırmış. Yani sen bir git demiş. Bilmiyorum, bana biraz bencilce geldi. Size nasıl gelir bilmiyorum ama benim kendi kişisel görüşüm olarak biraz sanki böyle bencilce geldi. Demek ki yani aşk mı para mı dediğin zaman bu kişi parayı tercih edebilen bir kişi olarak göründü gözüme. Belki böyle bir kişilikte de olabilir ama ben dediğim gibi aklıma gelenleri kendi kişisel düşüncelerimi söyledim az önce. Ama dediğim gibi burada yine bir şey var ya, maddi konuda anlaşmaya çalışıyor. Belki de bir mal bölüşümü, para bölüşümü, işten gelen ya da bir yerden gelen maddiyatla parayla ilgili bir bölüşme durumu söz konusu. Onu halletmeye çalışıyor. Ben şöyle düşünüyorum ki hallettikten sonraki ilk işi bir fırsat bulup adım atmak. Çünkü burası geri gelebilecek bir enerji. Bunun için de bir tane alalım mı? Ay buraya çok şey geçtik ama <laughs> bir tane daha alalım mı? Yani ben adım bekliyorum ya valla. Ne yalan söyleyeyim ama kendisi düştü. Bir adım atacak mı? Kupa ikilisi buyurun. Yani al sana şey ve az önce dedik burası ikiz alev ruh eşi bağlantısı var dedik burada. Ve aynı zamanda da ikiz alev ya da ruh eşi bağlantısının olma olasılığının çok yüksek olduğunu söylüyor. Kart kendini attı. Kayıttayız. Her şey ortada. Ay ne diyeceğimi bilemedim. Demek ki benim <laughs> deste buraymış. Valla benim deste buraymış demek ki, tamam. İyi. Yani demek ki bir adım atma isteği de var bu kişinin. İyi güzel. Demek ki yani gerçek aşkını er ya da geç düşecek gerçek aşka. Ne yapalım? Genel olarak burası için ne söyleyebilirim? Şimdi mesaj kartları almayı planlıyorum. Bura çok net çıktı zaten canlarım. Yani biraz belki de şey de olabilir. Şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Bu kule kartında diyor ki aslında bu üçüncü kişiyle ilgili belki de Üçüncü kişi biraz tehlikeli biri olabilir. Belki de sizi öğrenirse ya da sizi bulursa bilmiyorum böyle bir sorun, size karşı bir tehdit yaratabilir yani. Anlatabiliyor muyum? Yani olumsuz, şiddet yanlısı işte ya da ne bileyim bir şeyler yapmasından da korkmuş olabilir belki de aklınızdaki kişi. Üçüncü kişinin size karşı bir şey yapmasından da bir korku duymuş olabilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir burada. Yani bayağı uzaklaştırmış. Üç kart alacaktım. Üçü de düştü. Ne yapalım şimdi? Alalım mı? Madem öyle alalım. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Yine kaçak bir enerji. Korkmuş. Ya ben dedim yani az önce. Korkmuş ama size bir şey olmasından korkmuş. Allah Allah, ne kadar olumlular bu ara bunlar var ya. Harbiden hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim. Yani hala aslında o çıkış kapısını, çıkış noktasını arıyorum diyor. Güzel. Sonuç olarak da ay tam bir ikiz alev ya. Beni hala sevdiğini hissediyorum diyor. Ay teşekkür ederiz. <laughs> Aldık, kabul ettik yani. Pembe kuvars ilk defa hakkını verdi. Pembe kuvarslığını yaptı. <laughs> Ay şifa olsun ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.